Yenge, bakmakla öğrenilmez bu işler.
Ya nasıl öğreneceğim Hazar?
Ya yenge zaten kafam karışık. Lütfen bir dakika izin ver ya.
Onu yanlış topladın. Bir daha bak.
Tamam. Akıl akıldan üstün. Sen haklısın. Gülçin, al bunları gümrük müdürlüğüne hemen faksla.
Hı hı.
Ver ben yaparım.
Faksı kullanmayı biliyor musunuz?
E bilgisayarın zor değil ya. Acelem var, hoş geldin.
Merhaba Hazar. Geldim diye kızdın mı bana?
Hayır kızmadım.
Ee, beğendin mi burayı Resul? <laughs> Ee, kimse yok. Çünkü sen benim ağır misafirimsin. Rahatsız olmanı istemediğim için kapattım burayı. He? Ya. Nasıl? Bizim. Eğer istersen senin. Hadi sen hazırlan, sıcak havuza girelim. Hı. Zaza.
Buyurun Uğur Bey.
Yolu göster arkadaşa.
Buyurun efendim.
Hadi siz çekilin kızlar. Sen bu kızları beğendin galiba. Bak sana iki yeni kız daha getirdim. Hı hı. Zaza.
Getirin.
Yoksa tanışıyor musunuz? Resul, buz kestin. Yoksa su mu soğudu? Şimdi hemen ısıtırlar. Zaza, makineyi getir.
Buyur abi.
Derede nasıl balık avlıyordun Resul? Elektrikli mi? Çok zekice. Peki elektriği verdiğin balıkların rengi nasıl oluyordu? Ha, anladım. Sen kızartma derdinden kurtulmak istediğin için dereye elektrik veriyordun. Çok kötü. Tavada balık gibi derede balık. Ha, güzel. Resul, bomba konusunda neler söyleyeceksin? O bara bombayı niye koydun? He? He? Sen koymadın mı? İyi o zaman. Günah benden gitti.
Yapmayın! Yapma! Yapma lan! Yapmayın! Yapmayın! Ne olur yapmayın!
He? He?
Boğulacağım yapmayın!
Ha?
Yapma bey! Yapma ne olur yapma!
He?
Yapmayın, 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 yapmayın!
Bu elektrik gerçekten işe yarıyormuş.
Yapma!
Anlat. Yoksa bu defa gerçekten iki yüz yirmiyi vereceğim.
Yapmayın abi! Boğulacağım yapmayın! Yapmayın ya!